Ünlü manken, sinema ve dizi oyuncusu Özge Ulusoy, Denix Teknoloji mağazalarıyla Kağaç Kitap Kırtasiye'nin katkılarıyla düzenlenen imza gününde hayranlarıyla bir araya geldi. Teras Park Denix mağazalarında yapılan imza gününe Ulusoy hayranları yoğun ilgi gösterirken imza kuyruğu mağazanın dışına taştı. Ulusoy, D R T Denizli'ye yaptığı açıklamada Denizli'den övgü dolu sözlerle bahsetti.
E, ben daha önce de çok geldim çeşitli tanıtımlar, çeşitli markalar için. Denizli'ye ne zaman gelsem çok güzel bir kalabalıkla karşılaşıyorum. O yüzden seve seve geliyorum.
Bugün de bir kitap imzalama gündeyiz. Yoğun bir kalabalık var, kuyruk var.
Evet.
Sizi görmek için insanlar e, izdiham oluştu.
E, ne güzel tabii yani hani insanların bu kitaba bu kadar ilgi göstermesi, e, beni görmek istemeleri bu kadar çok güzel bir şey. O yüzden de mutlu oluyorum ben kalabalık görünce.
Efendim, e, sevdiklerinizden nedir? Denizli'ye tekrar gelmeniz gibi bir talep oluyor mu?
Yani şu an görüşüyoruz. Yine talep olacaktır herhalde bu kadar kalabalık olduğu için. Ben de seve seve geleceğim.
Son olarak neler söyleyeceksiniz Denizlili vatandaşlarımıza?
Vallahi çok güzel bir şehirde yaşıyorlar. Kıymetini bilsinler.
Denix Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Yılmaz da açıklamasında Denizli'deki bütün vatandaşların kitap okumasını sevdirmek amacıyla böyle bir etkinlik gerçekleştirdiklerini söyledi.
Bilirsiniz. Özge Hanım'ın, e, Özge Ulusoy'un yapmış olduğu Kadınların Güzelliği için Güzellik kitabını ücretsiz bir şekilde tüm Denizli halkına anlatıyoruz. Denizli halkı e, biliyorsunuz on beş tatilde takdir ve teşekkür alan bütün öğrencilere kitap dağıtmıştık. Kitap okutuyoruz sloganıyla Denizli'deki bütün insanlığa kitabı okutmayı sevmek adına bugün bir faaliyet daha yapıyoruz. Bunun ismi de Özge Ulusoy. Ee, Denizli artık bir marka, Denizli artık bir büyük şehir. Denizli'nin artık yapmış olduğu faaliyetler de değerli, ma-, e, vizyonlu işler olması lazım gerektiğini düşündüğümüz için sosyal anlamda kitap okutuyoruz sloganıyla hem kitap satıyoruz, hem kitapları dönem dönem bu şekilde hediye edip hem de bu şekilde günlerle, e, o güzelliklere güzellik katmaya çalışıyoruz.
Özge Ulusoy'un yazdığı Güzelim Güzelsin Güzel isimli kitabın telif bedeli Koruncuk Vakfı'na bağışlanıyor. Özge Ulusoy ayrıca D R T Denizli'ye özel kitabını imzaladı.